Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Tabi Kurban. Yepyeni bir Enler videosuyla karşınızdayım. Bugün dünyanın en zengin on kadını tanıyacağız. Listemizin onuncu sırasında Gina Rinehart var. Şu anki serveti on iki nokta üç milyar dolar. Çelik işiyle uğraşan Rinehart, Avustralya'nın en zengin insanı. Listemizin dokuzuncu sırasında Abigail Johnson var. Serveti on üç nokta iki milyar dolar. Önemli fon şirketlerinden Fidelity'nin mirasçıları arasında olan Abigail Johnson Harvard mezunu. Listemizin sekizinci sırasında Iris Fontbona var. Şu anki serveti on üç nokta beş milyar dolar. Şili'nin en zengin insanı Iris Fontbona mirası elli yedi yaşında akciğer kanserinden hayatını kaybeden kocası Andronico Luksic'ten kalmış. Fontbona dünyanın önemli ambalaj şirketlerinden biri olan Quenk'in sahibi. Listemizin yedinci sırasında Johanna Quandt var. Şu anki serveti on üç nokta dokuz milyar dolar. seksen sekiz yaşındaki Johanna Quandt B M W'nin hissedarlarından birisi. Quandt ilerleyen yaşı dolayısıyla B M W'nin yönetim kurulundaki görevini geçen yıllarda bıraktı ve emekli oldu. Listemizin altıncı sırasında Susanne Klatten var. Şu anki serveti on beş milyar dolar. Babasından kalan B M W hisseleri sayesinde Almanya'nın en zengin beşinci insanı olan Susanne Klatten'ın başka alanlarda da yatırımı var. Klatten bir B M W çalışanı ile evlenmiş. Fakat şirketin sahiplerinden birinin babası olduğunu uzun süre eşine söylememiş. Listemizin beşinci sırasında Anne Cox Chambers var. Şu anki serveti on altı nokta yedi milyar dolar. Cox girişimin kurucusu James Cox'ın kızı Anne Cox Chambers'ın mirası babasından geliyor. Listemizin dördüncü sırasında Laurene Powell Jobs var. Serveti yirmi bir nokta beş milyar dolar. Geçtiğimiz yıllarda kansere yenilip hayata veda eden Apple'ın C E O'su Steve Jobs'ın eşi Laurene Powell Jobs'ın mirası tabii ki de eşi Steve Jobs'tan geliyor. Laurene Powell Jobs'ın Disney'de de bir miktar hissesi bulunuyor. Listemizin üçüncü sırasında Jacqueline Mars var. Şu anki serveti yirmi altı nokta beş milyar dolar. Whiskas kedi mamalarının sahiplerinden olan Jacqueline Mars'a mirası babasından kalmış. Aynı zamanda Dimars'ın da sahiplerinden olan Jacqueline Mars'ın şirketi Dimars ve Snickers gibi ürünleri de üretiyor. Listemizin ikinci sırasında Alice Walton var. Şu anki serveti otuz üç nokta yedi milyar dolar. Walmart'ın kurucusu Sam Walton'ın kızı olan Alice Walton'un serveti dudak uçuklatıyor. Ve dünyanın en zengin kadını listemizin birinci sırasında Liliane Bettencourt var. Şu anki serveti kırk nokta dokuz milyar dolar. Bettencourt Fransa'nın en zengin kadını. Kozmetik şirketi L'Oreal'ın kurucusu olan Bettencourt uzun süredir sağlık sorunları nedeniyle şirketle ilgilenemiyormuş. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz videonun sağ alt kısmında bulunan beğen butonuna basabilirsiniz. Eğer görüş veya video önerileriniz varsa yorum olarak belirtirseniz çok memnun olurum. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay.